Burası Manisa Merkez Demirci Köyü. Bu köye yaklaşınca görmüş olduğunuz şu lafanın buradan şifalı suya buradan dönülüyor. Bu lafadan sonra iki lafa daha var aşağıda. Yol ta suyun olduğu yere kadar gidiyor. Şu karşıda gördüğümüz dağ İrpik Dağı. Bunun arka tarafında yangın gözetleme kulesi falan var. Bu yörenin en büyük dağı. Bunu böyle gösteriyoruz ki gelmek, bu sudan almak isteyen vatandaşlarımıza kolaylık olsun diye yol tanıtımı yaptık. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz ya, bu kapış kapış gidiyor bu su. Ne suyu, ne şifalı su mu bu?
Şifalı su veriyoruz abi burada. Şifalı su. Hayır.
Şimdi sen bu balık çiftliğinin sahibi Halil Palas.
Evet. Halil Palas. Halil Palas.
Bu yer sana ait olan yer.
Evet, babamızın yeri.
Peki bu su çok kişi geliyor, bu suyu alıyor gidiyor buradan. Bu su nelere iyi geliyor?
Biz bu sudan eskiden bu Yaralı Pınar'da geçiyordu.
Yaralı Pınar.
Yaralı Pınar.
Evet.
Nenem benim nenem 105 yaşında öldü.
Evet.
Onlar böyle biliyor. 2-3 sene mevzusu var. Bizim bildiğimiz.
Evet. Evet.
Prostat kanseri, taşları düşürüyor.
He.
Akciğer kanseri, mide kanseri.
He. He.
Arkadaşlar devamlı suda şifa buluyor.
Evet. Yani peki bu sudan kaç kişi şifa buldu? Ne kadar kişi bu şifa buldu? Sen şifa bulanlar
Vallahi her gelen kişiler şifa buluyor buraya. Günde 50 tane 100 tane araba geliyor. İstanbul'dan gelen var.
Evet.
İzmir'den gelen var. Afyon'dan, Uşak'tan.
Evet.
Manisa civarından her taraftan gelen var. Duyanlar geliyor şu anda.
Evet.
Yaz kış bu su hiç Yaz kış su azalt çoğalmıyor.
Ya
5 milim kadar 5 milim taşı düşürüyor. Böbrek taşı yaraları geçiriyor.
böbrekteki taşları düşürüyor.
Evet, böbrek taşı, prostat kanseri, böbrek taşlarını 5 milim kadar taşları düşürüyor.
5 milimlik taşları dahi düşürüyor.
Evet, 5 şahit şeyler burada. Adamlar burada köyde.
Yani şifa bulanlar burada.
Yaraları geçiriyor.
Yaralı.
El yüz yaralarını geçiriyor.
Yani vücut yaralarını geçiriyor. Başka bu mide veya diğer başka bir şeyler faydası var mı?
Mide kanseri, akciğer kanseri burada Ablamlar hep burada.
Evet.
Hep gelip yiyor adamlar. 7 senedir su içiyor buradan.
Evet, güzel bir şey. Peki bu su mesela şimdi kaynak burası öyle mi?
Kaynak yer, o kaynağın yeri burası.
Şu bak yavaş yavaş az bir şey kaynıyor bak bak bak.
Oradan bir de oradan büyük kaynıyor, belli olmuyor. Çok kaynıyor oradan.
Nereden? Dipten ha?
Ha bak yarık olan yerden.
Dur bakalım böyle zoomlayayım bakalım aşağı görebileceğiz mi?
Tamam geldi. Kendim bir program vardı şurada.
Bu tahlil yapıldı mı yani bu suya?
Sular iki kere tahlil yaptı. Sular çok temiz olduğunu söyledi.
Evet. Al al al. Sen kendi şeylerini doldur önce ya. Ben binerim aldım. Dolduracağım ya. Hadi al yakında doldur sen. Yürü.
Arkadan çekti yani.
Siz arabayı niye getirmediniz buraya da ya?
Arabayı getirip gel çekip buraya gel.
Muammer sen nerede duydun bunun şifasına ya? Gelmişsin ta burada su almaya.
Benim bir birader var burada.
He.
O söyledim dedim götüren duymuşsundur bazı arkadaşlar hep şeyler fayda olacağını şey yapmış.
Evet.
Bizim malum pederler valide de hasta ya.
Evet.
Onlara devamlı buradan su çekiyor. Onlar içtiğinden yani kendileri çok böyle şey gözüyle hani söylüyorlar.
Evet. Faydalı gördüklerini söylüyor.
Fayda gözüyle hani söylediler bize.
Evet.
Biz zaten dedik köydeyken dedik gidelim yani ev su getirelim gelen bize de şey yapsınlar.
Evet.
Yani o maksatla geldik biz de. Yani geldik kendi gözümüzden gördük suyu da attık.
Evet, evet. Evet. Evet.
Yani su güzel bir su yani.
Evet.
Önce bir piknik yaptık, çay yaptık.
Evet, evet.
Burada.
Tamam. Biz çayı kaçırdık desene.
Çay yapacağız, tekrar çay yapacağız.
Ya yine yaparız inşallah ya.
Mazotçu gelecek. Bizim mazotçu yetişir.
He. Ekrem sen kendine mi geldin su?
Tabii tabii.
Kimi alıyor suyu, kendine mi?
Kendime.
Kullanıyorsun. Daha önceden beri kullandın mı bu sudan?
Hayır.
Yeni mi kullanıyorsun?
Yeni kullanıyorum daha.
Yeni başladın. He. İnşallah iyi.
Ben de mesela kolesterol vardı.
Ne?
Trigliserit vardı. Tansiyonum yüksekti. Hepsi şu anda ondan yukarı çıkmıyor. Eskiden 23'e çıkıyordu. Evet, bu işime başladı.
Bundan buluyor şu.
Tansiyonum aşağı düştü hepsi.
Yok ya maşallah iyi o zaman ya.
Valla.
Yalnız bu suyu biz duyuyorduk ama bugüne kadar bu kadar fazla şeyine fayda olduğunu, bu kadar şeye fayda olduğunu bilmiyorduk yani ya.
Yaralı Buran suyu abi çok eski. Çok eski Yaralı Buran suyu. Şu anda Manisa Demirköy Halil Palas.
Affedersin senin ismini sormam mısın ben ya? Halil Palas.
Evet.
Hı.
Tamam.
Ben bugün yeni geldim.
Mehmet sen bu ilk gelişin mi? Daha önce de geldin mi sen? Bu suyu nereden duydun?
Daha önce geldim, çok iyi bir rahat buldum. Sudan içmeye devam ediyorum.
Evet.
Ve onun için tekrar geldim yani.
Yani bu suyu içtince vücudunda rahatlık hissediyorsun.
Dirençi
Kendini dinlenik hissediyorsun.
istemiyor.
Psikolojik durumlardan kurtuluyorsun en azından. O tür faydaları da var yani. Güzel maşallah.
İstanbul'dan geldi 1 trilyon para veriyor. Gazete veriliyor günü.
Suya. Suyu 1 trilyon para veriyor.
Buraya bahçeye.
Buraya çevresi komple alacak. Bu suyu özelleştirecek yani. Ya boş ver özelleştirmesin millet burada, halk gelsin kendi alsın ikisini ya.
İşte biz şifa bulsun diyor.
Öbür türlü paralı olur ya.
Hayır, hayır olsun diyor. Bize söylüyor veriyor.
Ha, hayır olsun diye gerçi özelleştirme. Yol suya kadar geliyor. Arabalar rahat geliyor değil mi?
Suyun başına daha geliyor.
Suyun başına kadar geliyor. Ulaşım problemi yok yani.
Yol problemi yok.
Evet.
Günlük zaten bakımını temizliğini yapıyoruz yolun.
Bu Demirci Köy'ün merasında
Demirköy.
İrpik civarında, İrpik'in kuzeyinde kalıyor. Bu boğazda. Diyelim mesela eğer bilmek isteyenler, gelmek isteyenler olursa, yani Demirciköy balık çiftliklerinin olduğu yer dese, yani tanınması, bulunması daha kolay olur.
Evet olur. Herkes gelir buraya gösterir.
Şimdi bu Demirciköy'den Halil Palaz'ın yeri balık çiftlikleri dendiği zaman hemen balık çiftliklerin yanında aynı arazinin içinde bu su halka hizmet veriyor yani.
Evet, şu anda halka hizmet veriyor.
Sen buraya özelleştirme kardeşim, satma, boş ver. Vatandaş gelsin buradan yine şifa bulsun. Ben de duydum bundan, çok kişi bu sudan şifa bulduğunu söyledi yani.
Doğru söylüyor.
Nefis nefis çok. Yumuşacık su ya mübarek. Sıcacık su ya.
Sıcacık, çok sıcak.
Sıcacık su valla böyle.
Kaynıyor kaynıyor. Şifalı su.
Allah Allah. Ne şifalar vermiş, ne dermanlar vermiş, neler vermiş ya. Kadrini bilmiyoruz biz. Kadrini bilmek lazım.
Bilmek lazım.
Ya.